Beşiktaş'ı kuyudan kurtarıp Mısır'a sultan yapıyoruz. Bölüm on altı. Bu bölümde Süper Kupa'nın devamını oynuyoruz. Galatasaray'la uzatmalardayız. Uzatmalara hızlı başladık. João Mario önündeki boşluğu değerlendiriyor. Harika ilerledi. Vuruşunu yaptı top Muslera'da. Bugün João Mario gerçekten çok iyi mücadele ediyor Rafa Silva ile birlikte. Orta sahada yeniden João Mario Gedson'u gördü. Gedson Rafa Silva'ya, Rafa João Mario'ya pasını verdi. Immobile'den harika bir koşu. Vuruşunu yapıyor ama top dışarıda. doksan yedinci dakika bir kez daha geliyoruz Rafa Silva'yla. Rafa Silva, João Mario, Emrecan harika şişirdi. Nelson uzaklaştırıyor. Emrecan bir kez daha koştu aldı. Genç oyuncu ortayı çeviriyor. Immobile bu sefer affetmedi. doksan sekizinci dakika Beşiktaş'ı üç iki öne geçiriyor. yüzüncü dakika tempomuz hala yüksek. Mustafa burada bir takılır gibi oldu. Hakeme baktım ama tepki vermedi. Şimdi Galatasaray için karşı atak şansı. Oyuncular gerçekten tebrik etmek lazım. yüz dakikadır koşuyorlar ama halen daha görüyorsunuz. İnanılmaz hırslılar. Derken Abdülkerim araya girdi. Osimhen eleştiriyor. Osimhen Ziyech, Yunus Akgün'e ve yüz birinci dakika Galatasaray skoru yeniden eşitliyor. üç üçe getiriyor Yunus Akgün. Videonun yarıda kalmaması için penaltıları bir sonraki bölüme bırakmak zorundayım. Bu videodan hemen on dakika sonra yayında.